This is dirty.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft wallpaper'ı göstereceğim. Yani kendi resmini yapma. İlk başta Minecraft, yani Minecraft wallpaper yazsanız bile çıkar zaten. Ha bak, çıktı hemen. İşte ben bunu size linkini atarım. Göstereceğim linki size. Burada Nova Skin Minecraft Wallpaper, ağzım diye şey oldu. Wallpaper Generator with Custom Skins. Buna gireceğiz arkadaşlar ilk başta. Kendimize bir fotoğraf seçmemiz lazım. Bekleyin, benim bilgisayar birazcık yavaşladı. Çünkü video çekiyorum. Heh, hızlanmış. Şimdi burada kendime hangi resmi seçsem? İlk başta resmimizi seçiyoruz. Ben selfie olsun mu? Gitar çalmışı seçeyim. Ha, kafayı yedi. Tamam arkadaşlar, playing guitar. Bekliyoruz arkadaşlar. Burada olacak arkadaşlar. O zamana kadar ben videoyu durdurayım 2 dakika. Fazla siz... Aa, oldu. Oley. Benim skinimle girelim. Patrick. Patrick. Birazcık mouse kafayı yiyor arkadaşlar. Alttan çizgi. 1, 2, 3, 5. Şimdi burada önemli şeylerine, yani kendi skininize çıkmasını istiyorsanız burada player yazacak. Ona tıklamanız lazım arkadaşlar. Bekleyelim. Kendi skinimiz burada gözükecek her şeyde. Yani sanki bizim skinimiz gitar çalıyor gibi. Yani bizim skinimiz Skywars yazıyor. Al işte arkadaşlar, bu benim skinim. Şimdi bu skinim diyelim beğendiniz buraya. Ya masaüstü arka planı, ya Facebook fotoğrafı, ya Skype fotoğrafı, ya da bir server kurdunuz, orada fotoğraf olarak kuracaksınız. İlk başta burada şey çıkması lazım. Burada 1200 falan. Ben bunu buraya tıkla. Bekleyelim. Gelecek arkadaşlar, bekleyelim. Bekliyoruz. Burada tıklayacağız. Arkadaşlar gelene kadar ben videoyu durduruyorum. Dediğim gibi bilgisayar çok yavaşladı. Geldi mi? Gelmedi ya.
Bilgisayar çok yavaşladı. Ha, geldi. İşte arkadaşlar bu benim fotoğraf. Foto diyelim. Burada girelim. İşte bu fotoğrafın hangi şey siyah beyaz falan olmasını gerektiği gibi bilgisayar ilk kez hızlandı. Böyle şeyleri dediğimi bakmayın, bilgisayar hızlandı ilk kez. Burada diyelim bu fotoğrafı indireceğiz. İstediğim şeyi yapmak için indireceğiz. Burada zaten görünüyor. Download. Bir sorun olursa bana haber verebilirsiniz. Heh, indi. Açalım. İndi arkadaşlar. Bir yüklensin. Bir kapak fotoğrafımı yapacağım. Evet, ben bunu kapak fotoğrafı yapacağım arkadaşlar. Şimdi şuraya şöyle taşıyalım. İşte arkadaşlar fotoğrafımız. Ben şimdi bir göstermelik arka planı yapayım. Tam net gösteriyor arkadaşlar. Ben sevdim bunu. Ay arkadaşlar tuhaf oldu biraz. İşte arkadaşlar böyle oluyor falan. Şimdi ben bitirmem lazım arkadaşlar. Her şeyi ayrıntılı gösterdim size. Videomu like ve abone olmayı unutmayın. Bir 10-20 like gelirse sevinirim. Bir 3-4 abone gelirse sevinirim. Yorumları ya da merak ettiğiniz her şeyi yorumlarıma yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Ve başka videolarım da gelebilir. Ya da gelmeyebilir. Onu ben karar vereceğim arkadaşlar. Güle güle.